X, Y, Z katı cisimlerinin zemine yaptıkları basınçlar sırasıyla P X, P Y, P Z'dir. Gri renkli parçalar kesilip atıldığında P X, P Y, P Z nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar basınç, katılarda basınç ağırlık bölü yüzey alan bilgisinden yararlanıp bulunuyor. O halde birinci şekle baktığımızda ağırlığı da yüzey alanı da değişiyor. Peki aynı oranda mı değişiyor? Bakalım buraya iki S, buraya da S diyorum. Şekle bakıp e, orantılı bir şekilde değerler vermeye çalışacağım. Başlangıçtaki basıncımız bakın üç G bölü üç S iken sonra ne oluyor arkadaşlar? Bu parçayı kesip atınca iki G bölü iki S oluyor. Yani üçte ikisine ağırlığı indiğinde yüzey alanda aynı oranda üçte ikisine indiği için bakın basınçlar değişmedi birincisinde. P X, P X üstü bunlar birbirlerine eşit. O halde P X değişmez. Hemen şöyle P X'in değişmez olduğunu yazalım. Sonra Y'ye baktığımızda arkadaşlar Y cisminde bakın P Y dediğimizde ağırlık bölü yüzey alan bilgisini kullandığımızda yüzey alan değişmeden kenarından bir parçayı kesip atıyorsunuz. Yani ağırlıkta azalma oluyor, yüzey alanda değişme olmuyor. O zaman burada P Y basıncının azaldığını görürüz. P Y azalır deriz. Z'ye baktığımızda ise Z'de yine hem taban alanda hem de ağırlıkta bir azalma gerçekleşiyor. O halde şöyle yapalım. Buraya S, buraya S diyelim. Şöyle bölelim bunları. Bu parçaya G, bu parçaya G. Buraya da iki G diyelim. Yukarısı da dört tane G olmuş olsun. E, Z'nin başlangıçtaki basıncını yazıyorum. Totalde ağırlığımız sekiz G iken taban alanımız iki S. Yani dörtlük bir basınç varken P Z üssü dediğimde bu sefer ağırlık biraz azaldı, yüz, e, yine yüzey alan bir azaldı. Ama bakın sekizde bir azalmış oluyor. Ağırlık yani yedi G'ye iniyor ama yüzey alan direkt yarıya indiği için yüzey alanda daha fazla oransal bir değişim gerçekleştiğinden dolayı basıncımız dört iken yedi oldu arkadaşlar. Ne yaptı? Artmış oldu. Demek ki P Z basıncında da bir artış gerçekleşir diyeceğiz. Düşey kesiti şekildeki olan eşit bölmeli kap sıvı ile doludur. K noktasındaki sıvı basıncı P K, L noktasındaki sıvı basıncı P L olduğuna göre P K bölü P L oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir noktadaki basınç bulunurken o noktanın üzerindeki sıvının yüksekliği çarpı yoğunluğu çarpı yer çekimi ivmesi kullanılır. O halde sıvılar kendilerine uygulanan basıncı her doğrultuda aynı ilettiği için K'nın üzerinde sıvı yok demeyeceğiz. Bu seviyenin üzerinde bir, iki, üç, dört, dört H yüksekliğinde sıvımız var. Yani K noktasındaki sıvı basıncı sıvının şöyle açık havayla temas halindeki yüzeyine olan yüksekliğini referans alacağız. dört H çarpı D çarpı G'ye eşit olacak.
L noktasına baktığımızda ise yine bu noktanın üzerinde sıvı yok demeyeceğiz. Seviye olarak arkadaşlar derinlik olarak üç H derinliğinde sıvılarda kendilerine uygulanan basıncı her, her doğrultuda aynı ilettiği için o halde üç H çarpı D çarpı G şeklinde L'ye bir basınç uygulanmış olacak. Bunların oranı sorulduğu için cevap dört bölü üç şeklinde olmalı. Suda erimeyen katı K cisminin X sıvısı içerisinde denge durumu şekildeki gibidir. Kabı X sıvısı ile karışabilen öz kütlesi X sıvısından küçük olan bir sıvı eklenirse A, K cisminin X sıvısına batan hacmi nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar karışabilen bakın bir sıvı ilave ediyoruz ama X'in yoğunluğundan daha düşük yoğunlukta. Mesela bunun yoğunluğuna D diyelim. Biz buraya iki D diyelim. D yoğunluklu sıvı ilave ettiğimizde karıştırdığımızda artık karışımın yoğunluğu D ile iki D arasında, yani X sıvısının yoğunluğundan küçük oluyor. Yani adam aslında soruda diyor ki X sıvısının yoğunluğu azaltılırsa ne olur? Bir kere arkadaşlar bu cisme etkileyen kaldırma kuvveti yüzen ve askıda kalan cisimlerde ağırlığına eşit olmuş oluyordu. Şöyle yaparsak yüzen ve askıda kalanlar da ağırlığına eşit. Yani F K eşittir G diyoruz. Peki son durumda yine yüzmeye devam ediyorsa, ediyorsa arkadaşlar o halde bakın kaldırma kuvveti ağırlığına eşit, ağırlığı değişmiyor. Ağırlığı değişmiyorsa kaldırma kuvveti değişmeyecek. E, V batan çarpı D sıvı çarpı yer çekimi ivmesinin çarpımının değişmemesi gerekiyor. E zaten G değişmiyor. O halde sıvının yoğunluğu azaldığından dolayı batan hacimde bir artış gerçekleşecek. Demek ki ben buradaki sıvının yoğunluğunu azaltırsam cisim, K cismi eski pozisyonuna göre daha fazla sıvıya batmış olacak. Batan hacmi ne olur demiş? Artar diyeceğim. Şimdi gelelim K cismine toplam kaldırma kuvveti nasıl değişir? Eğer bu cisim batmıyorsa, yani tabana değmiyorsa kaldırma kuvveti başlangıçta da ağırlığı kadar, ikinci durumda da ağırlığı kadar. Yani o zaman şöyle bir not düşelim. Eğer tabana değmiyorsa, yani batmıyorsa, yüzüyorsa veya askıda kalıyorsa diyelim. Şöyle yüzüyor, yüzüyor veya askıda kalıyor, askıda kalıyorsa arkadaşlar, kalıyorsa bu tür durumlarda başlangıçta da kaldırma kuvveti ağırlığına eşit, ikincide de ağırlığına eşit olduğu için değişmez deriz. Değişmez. E peki e, sonuçta sıvının yoğunluğu azaldı. E ne kadar azaldığını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. E çok azalsın. Bu sıvıyı döktüğümüzde fazla dökelim. Çok azalsın. E çok azalınca ne olacak? E tabana değme ihtimali de olacak. O zaman batacak yani. Batarsa diyoruz. Batarsa kaldırma kuvveti, kaldırma kuvveti arkadaşlar ağırlığından nasıl olur? Yani azalır deriz. Buna da azalır şeklinde bir cevap söyleyebiliyoruz. Demek ki burada ihtimaller söz konusu.
Kışın kar yağdığında yerlerdeki karlar uzun süre erimezken arabanın tekeri geçen bölümdeki karların erimesini açıklayınız. Arkadaşlar arabanın geçtiği yerlerde arabanın yaptığı basınçtan dolayı basıncın artması, P'nin artması erime noktasını düşürür. Yani erime sıcaklığı, erime sıcaklığı azalmış olur. Şöyle anlatalım. Sıcaklık azalır, erime sıcaklığı azalır. Şimdi diyelim elim e, eldiven kullanmış olayım. Sıcaklığı eksi beş olsun. Yine arkadaşlar ortamın yani havanın sıcaklığı da eksi beş olmuş olsun. Elime karı aldığımda eksi beşte erimez. Ama sıktığımda basıncı artırdığım için erime noktasını buzun sıfır santigrat derecenin altında eksi altıya çektiğimde erime sıcaklığının üzerinde bir sıcaklıkta olmuş oluyor eksi beş. Onun için elimdeki kar veya buz erimeye başlıyor. Demek ki arkadaşlar burada basıncın artması erime sıcaklığını azaltmış oluyor. Ve bu sayede erimeye başlıyor. Erime sıcaklığının artık üzerinde bir sıcaklık, havanın sıcaklığı olduğu için. B. Kuru fasulye, nohut gibi yemekleri düdüklü tencereyle pişirdiğimizde daha çabuk pişmesinin sebebini açıklayınız. Şimdi bu tür yemekler arkadaşlar yüksek sıcaklık değerlerinde düdüklü tencere olmasaydı ilk önce ondan başlayayım arkadaşlar. Şöyle bir e, su koyalım kabımıza. yüz santigrat derecede normalde su kaynamak ister değil mi? Kaynayınca ne yapar? Gaz haline geçer. Hem ısıyı alıp gider, yani bir ısı kaybı olur. Hem de arkadaşlar düşük bir sıcaklıkta bu olay gerçekleşir. E peki ağzını kapatıyoruz. Yani düdüklü tencere yapıyoruz ve bu basıncın artmasını sağlıyor. E basıncı artırdığımızda e, kaynama noktası da buna bağlı olarak artmış oluyor. Mesela yüz kırk santigrat derece oluyor diyelim. E derdimiz ne öğretmenim? Yani yüzde ne güzel kaynıyordu. E yüz kırk yaptınız. E burada şöyle bir durum söz konusu. Yüzde yüz santigrat dereceden sonra ısıyı alıp kaynayıp yani gidiyor. Yani ısı kaybı var. E ama siz burada yüzde yüz kırk arasında bunu kapta tuş-, tutmuş oluyorsunuz. Yani burada ısı kaybını engellemiş oluyorsunuz. Artı bir de yüksek sıcaklık değerlerinde çözünürlük artıyor. Yani kuru fasulye, nohut gibi e, pişmesi zor olan yemeklerde yüksek sıcaklıklarda e, çözünme daha çok gerçekleştiği için yemekte bu sefer daha lezzetli, daha özleşmiş diğer e, yemek e, içerisindeki malzemelerle olduğu için daha e, güzel pişmiş oluyor diyelim. Yani basıncın artırılmasıyla aslında kaynama noktası artırılarak bu şekilde bir sonuçla karşılaşmış oluyoruz. Isıca yalıtılmış ortamda şekildeki kaplar yarı yüksekliğine kadar T sıcaklığındaki su ile doldurulmuştur. Kapların kalan kısımları üç T sıcaklığı ile su e, dolduruluyor. Kaplardaki suların son sıcaklıkları T X, T Y, T Z olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Şimdi T sıcaklığında var. Ben bunlara üç T sıcaklığında ekliyorum. Ama eklediğim kaplara dikkat ederseniz E, eşit hacimde ekliyorum birinci kapta. İkincisinde daha fazla miktarda ekliyorum sıcak olandan. Üçüncüsünde daha az miktarda ekliyorum. Bir kere eşit hacimde karışırsa T ile üç T sıcaklığındaki sular eşit hacimde karıştığında karışımın sıcaklığı aritmetik ortalamaya eşit. Yani birinci kaptaki sıcaklığımız, denge sıcaklığımız iki T sıcaklığı olmuş olacak. İkinci kaba bakalım. Sıcak olandan yani üsttekinden fazla ilave etmişiz. E, sıcak olandan fazla ilave edersek sıcağa yakın olur. Yani iki T ile üç T arasında olur. E, T'ye o zaman iki T ile üç T arasında olmuş olacak. Peki gelelim Z'ye. Z'de de bu sefer üstteki sıvıdan daha az miktarda ilave ediyorum. Yani üç T'den az, T'den fazla ilave ettiğim için aritmetik ortalama ile T aralığında hangisinden fazla karışmışsa ona daha yakın diyoruz. Yani T'den fazla karıştığı için iki T ile T aralığında bir sıcaklık olmalı. Bunu atıyorum iki buçuk, buna da bir buçuk dersek en büyük denge sıcaklığı T Y'de, sonra T X'de, en küçüklüğü T Z'de gerçekleşmiş olur. Y X Z şeklinde cevabımız doğrudur. Özdeş ısıtıcılarla ısıtılan X ve Y katı maddelerin sıcaklık zaman grafikleri şekildeki gibi olmaktadır. X'in kütlesi Y'nin kütlesinin iki katıdır. Buna göre X ve Y'nin erime ısılarının L X bölü L Y oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada erimenin ya, yani hal değişiminin gerçekleştiği aralıklar yatay çizgiler. X için konuştuğumuza bakın. X'in iki T'den beş T'ye ve özdeş ısıtıcılarla ısıttığımız için üç T süresince ısıtıyoruz. O zaman burada üç Q kadar ısı alsın. Y'ye baktığımızda ise Y iki T'den yedi T'ye beş T süresince ısıttığımız için beş Q kadar ısı alacak. E burada hal değiştiriyor madde. O zaman hal değiştirirken madde Q eşittir M çarpı L bilgisi kullanılır. X'in kütlesi Y'nin kütlesinin iki katı olduğu için X'e iki M kütleli, Y'ye de M kütleli diyorum. Şimdi X için ve Y için Q eşittir M L formülünün uygulamasını gerçekleştiriyorum. X için bir kere ne kadar ısı almış? üç Q. Y beş Q kadar ısı enerjisi aldı. E, kütleleri X'in iki M, Y'nin de M olduğu verilmiş. E, L'leri de L X ve L Y şeklinde olunca L X bölü L Y oranına baktığımızda ben yukarıdakine üç bölü iki, aşağıdakine de beş dediğimde üç bölü ikiyi beşe bölersek üç bölü on şeklinde bir sonuçla karşılaşırız. Aşağıda verilen olaylardaki en etkin olan ısının aktarım yöntemini yazınız. Isı aktarılırken üç farklı yöntem, iletim, konveksiyon ve radyasyon yani ışıma yöntemleri kullanılır.
İletim sadece katılarda, konveksiyon sıvı ve gazlarda, yine radyasyon dediğimiz ışıma da ortama ihtiyaç duymadan yayılabiliyor. E buna göre odanın ortasında yanan sobanın odayı ısıtması. Burada etkin olan arkadaşlar konveksiyondur. Sonuçta odada hava var. Havada gaz olduğu için gazlarda konveksiyon yöntemi geçerli olacak. Konveksiyon yöntemi baskın olmuş. E başka ne var? Işıma yöntemi de kullanılıyor arkadaşlar. Ama burada etkin olan konveksiyondur. İkinci olarak infrared yani kızıl ötesi ışınlar anlamına gelmiş oluyor. Isıtıcının bulunduğu ortamı ısıtması. Burada radyasyon yöntemi kullanılmış, yani ışıma yöntemi kullanılmış. Buna ışıma veya radyasyon diyebiliriz. Elektromanyetik dalgalar şeklinde yayılıyor ısı burada. Üçüncü olarak mum alevinin K noktasını ısıtması. Mum alevinin üzerinde bir nokta. Buradaki havayı ısıtıyor. Havanın yoğunluğu azalıyor. Yoğunluğu azalınca yukarı doğru hareket ederken yolu üzerindeki diğer hava moleküllere çarpıyor. Onları enerjisini dağıtıyor. Sonra tekrar kendisi so- söndüğü için, e, soğuduğu için tekrar dibe çöküp e, tekrar yukarı ısıyı alıp yukarı çıkmış oluyor. Bu döngü sürekli konveksiyonel olarak devam etmiş oluyor. Yani burada konveksiyon yöntemi kullanılmış. Etkin olan yöntem konveksiyon. Mum alevinin L noktasını ışıt, ısıtması. Arkadaşlar L noktasına dikkat ederseniz konveksiyondan ziyade ışıma yöntemiyle, yani mum alevinin altında bir nokta sonuçta. E, ısınan hava genleştiği için üst tarafa doğru yükseldiğinden dolayı yanlara gidenler veya aşağı doğru gidenlerde etkin olan ışıma yöntemi yani e, radyasyon şeklinde gerçekleşmiş oluyor. Akvaryuma konulan su ısıtıcısının akvaryumdaki suyu ısıtması. Sıvı ve gazlarda konveksiyon yolu kullanılıyordu. O zaman burada su ısıtıcının akvaryumdaki suyu ısıtmasında konveksiyon yoluyla yayılma gerçekleşiyor. Yemeği metal kaşıkla karıştıran birinin elinin yanması. Sonuçta metal kaşık kullanmışız. İletim yolu. Katılarda iletim yoluyla e, ısının aktarıldığını biliyoruz. Demek ki yol olarak iletim yolu kullanılır diyeceğiz. Kışın metal bankın ahşap banka göre daha soğuk hissettirmesinin sebebini açıklayınız. Maddenin hangi özelliği sıcaklık algısını etkiler? Arkadaşlar metallerin ısı iletim katsayısı ahşaba göre fazladır. Yani ikisi de dışarıda atıyorum sıcaklık dışarıda eksi on santigrat derece. Ben de atıyorum otuz beş santigrat dereceyim. Bankaya oturduğumda, banka oturduğumda ne oluyor? Haliyle benden ısı alıyor bank sıcaklığın büyük olduğu için. Eğer ısı iletim katsayısı fazlaysa o zaman benden daha hızlı bir şekilde ısıyı alacak ve sıcaklığım erken azalmış olacak. Onun için metal banklara oturduğumuzda ahşap banka göre daha fazla üşürüz. Sebebi de metalin ahşaba göre ısı iletim katsayısının büyük olmasından kaynaklanır. O zaman şöyle bir sonuca bağlayalım. Metalin, metalin ısı iletim katsayısı, iletim katsayısı, katsayısı ahşaba göre daha fazladır. Ahşaba göre, ahşaba göre daha fazladır.
Göre daha fazladır. Daha fazla olduğundan biz burada daha erken üşümüş oluruz. Çünkü ısıyı bizden daha hızlı bir şekilde çekiyor. Sıcaklığımızı daha erken düşürüyor. Biz de bu sefer sıcaklık algısını çok hızlı bir şekilde kaybettiğimiz için farklı bir şekilde yani daha erken üşüyerek bunu gözlemlemiş oluyoruz.